Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Merhaba, bugün 9 Mart Cumartesi, güne Ay Koç burcunda büyüyen fazda başlıyoruz. Enerjimiz yüksek, girişim yapmaya motiveyiz. Günün enerjileri de biraz inişli çıkışlı aslına bakarsanız. İlk açımız 10'u 10 geçe kesinleşiyor. Aslında tüm gün etkisi altına alan, birkaç gündür de etkisini hissettiğimiz, yarın ve ondan sonraki günde yoğun bir şekilde bu enerjiyi hissedeceğimiz bir açı. Güneş ve Satürn arasındaki sekstil açı. Şimdi Satürn hep konuşuyoruz, kısıtlayan bir enerji olarak nitelendirilir ama burada Güneş'e yapmış olduğu sekstil açı, ki Güneş'in de Balık burcunda olduğunu unutmamak lazım. Hani duygusal davrandığımız konular hususunda birazcık ayaklarımızın yere basmasını sağlayan bir enerji veriyor bize. Özellikle egosantrik tavır ve davranışlara girdiysek, duygusal olarak gereğinden fazla reaksiyonlar gösteriyorsak, hatta ve hatta şunu da belirteyim. Şimdi süreç itibariyle ileriye dönük ciddileşmesi gereken olayların da temellerinin atılabileceği bir dönem bu. Yani Satürn orada uzun vadeli planları hayata geçirmeyi ya da bu dönemde hayata geçen bir planın uzun vadeli olabileceğinin etkisini veriyor. Yani Satürn'le başlayan bir şeyin kalıcı olabileceğini görürüz biz haritalarda. Bu da önümüzdeki bu bir haftalık süreci söyleyeyim aslına bakarsanız. Etki ile birlikte Satürn desteğini hissediyor olacağız. Hayatımızdaki sonlanma enerjisi mi yaşıyoruz? Bir şeyi sonlandırmayı mı düşünüyoruz? Hani bilin ki uzun vadede tekrardan o konuyla ilgili bir başlangıç olmayabilir. Ya da bu dönemde başlayan bir şeyin uzun vadede devamlılığını, sürekliliğini görürüz. Bu dönemde başlayan bir şey süre gelirlik bakımından uzun olacak demek oluyor. Tabi haritaya göre de değişir. Doğum haritasına göre. 11.43 ikinci açımız Ay ve Satürn arasındaki kare açı. Gün enerji itibariyle Güneş-Satürn sekstili bizi bir şekilde dengeli ve daha tutarlı tavır ve davranışlarda etkisini yaratsa da yaklaşık 2 saatlik zaman dilimin duygusal olarak çok da huzurlu hissetmeyeceğimiz bir etkidir. Yani burada daha çok kendi duygularımızı bastırma ihtiyacı hissederiz. Ay Koç burcunda olduğu için bu bizim tavır ve davranışımıza yansıyacak bu 2 saatlik zaman diliminde. Yani kendimizi kısıtlanmış, başka bir güç tarafından bastırılmış hissettirebilir. 10.43 ile 12.43 arasındaki 2 saatlik zaman dilimi bizi birazcık kendimizi zorlanıyormuş gibi hissetmemize sebep olabilir. 19.55 Ay ve Plüton arasında bu sefer bir kare var. İşte günün inişi çıkışı dememin sebebi buydu. Sonrasında rahatlıyoruz ama Plüton'un Ay'a yapacak olduğu bu kare özellikle duygusal anlamda ya da kendi karar ve hissettiklerimizi karşımızdakine yansıtmak hususunda yeri geldiğinde zorba tavırlar sergilememize sebep olabilir. Plüton çünkü çok baskın bir enerji. Ve orada diyor ki senin isteklerin, senin kararların, senin düşüncen, karşındakinin de bunu kabul etmesi lazım. Şimdi bu tarz bir güdüyle hareket edersek çatışma var demek. Burada eğer ki doğum haritasında zaten Ay ve Plüton arasında sert kontaklar varsa bu açıyla birlikte bu durum bunu yapmamıza itebilir bizi. Yoksa daha minimumda yaşamamızı sağlayacak ama anın kalitesine baktığımızda manipüle etme, manipüle edilme, kendimizi kabul ettirme güdüsünü yoğun bir şekilde hissediyor olacağız. 20.13'te Ay ve Jüpiter arasında çok güzel bir üçgen var. Gökyüzünün büyük iyicili dediğimiz Jüpiter, Ay'la yapmış olduğu bu güzel kontakla birlikte yaratım enerjisinde tekrar devreye girmesine sebep oluyor. Özellikle istek ve arzularımız hususunda niyetler yapabiliriz, dileklerimizi dillendirebiliriz, dua edebiliriz, meditasyon yapabiliriz. Hatta ve hatta burada sadece olumlu ve pozitif düşünmek bile, yani ki her şeyin başı düşünce, düşünce zaten süreci getiriyor ya. Burada pozitif düşünmek bile belli bir oranda zaten olayların gidişatında etkin rol oynamamıza sebep olacaktır. Günün son açısı 22.31'de kesinleşiyor. Ay ve Güney Ay düğümü arasında kare, Kuzey Ay düğümü arasında kare olarak, yani bu aslında gökyüzünde bir tek kare dediğimiz bir açı kalıbını oluşturuyor. Zor bir enerji. Şöyle ki çok da hareket etmek istemediğimiz, biraz böyle girişim yapmak diyeyim ya da işte bir şey başlatmak hususunda çok da istekli olmayacağımız 2 saatlik zaman dilimini temsil ediyor. Burada birazcık çünkü geçmiş tecrübelerimizde aldığımız yaralar aklımıza gelebilir. Geçmişi birazcık negatif yönleriyle hatırlayabiliriz. O nedenle de ileriye dönük adımlarda kendimizi yetersiz ya da girişim yapmakta isteksiz bir hissiyatla karşılaşabiliriz bu 2 saatlik zaman diliminde. Daha çok hani burada bunlara odaklanmaktan ziyade bize keyif veren şeyleri o süreç zarfında deneyimlersek hani o 2 saatlik zaman diliminde daha iyi bir şekilde yaşayabilecek olduğumuzu düşünüyorum. Günün son açısı da bu şekilde. Yarın tekrar görüşmek ümidiyle sevgilerimle.
Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat.
Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.